Levelimiz bence bir tık daha güçlü.
Arcan Aphelios nasıl hero? Anlatsana biraz. Bayağı açıklayıcı oldu.
Argent Masturbasyon ya G. Bu arada top fiddle'mış. Hadi bakayım.
Neyse Hamza sen kesen zaten. Oğlum Xerath bariyer almış.
He. Kanka alınıyor ya. Şu an spell betası aman spell metası çok
Meta kölesiymiş zaten adam.
şey oluyor kanka yani. A D C'ler bitkinlik alıyor şu an. Support'ta durumuna göre ne isterse onu al. Ignite, Ba, bariyer. Genellikle Soraka'ya alıyorlar.
Oğlum Aphelios'un tipi şeye benziyor lan. Hiç Devil May Cry beş oynadınız mı bilmiyorum da oradaki şey var, V var. Ona benziyor.
Tabii ki gidiyoruz. Gel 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 gel.
Aman tanrım.
Gel.
Duran kardeşim
Gel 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 gel.
<laughs>
kara mühür giriyoruz.
Karşısı beş piramit.
Gel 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 gel.
Karşısı beş piramit.
Harbi mi?
Nedir oynayın?
Gel gel lan gel lan gel lan. Abi koş. Bekle.
Boş Duran.
Let's go go go. Gel abi. Gel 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 gel. Aynen. Bak bakayım oralara.
Bekle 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 şuraya gel. Şuraya gel. Totem atacağım çekersin.
Tamam.
Ben atıyorum.
Tamam.
Tamam.
Bak şurada da
Bayağı var.
Direkt buraya.
biri olabilir. Var mı orada? Gel abi gel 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 gel.
Yok nerede bu adamlar? Adamlar da adamlar bizim adamlar bizim red'e mi bastı acaba?
Şöyle git. Şöyle git.
Aha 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 şurada mı?
Evet burada.
Tamam. Adamlar. Aa bak buradalar. Adamlar bizim red'e ward attı mı acaba? Yok lan oğlum. Mid şurada göründü. Yerlerde daha yeni geldi.
Hmm. Neyse sorun yok artık taşıyacağız.
Değil mi?
Tam üç botla başlamış sapık.
Bam.
Alo. Efendim? İyidir sen. Şu an oyundayım. He. Ya böyle bismillah daha hele şu an girdik ya. Sen niye kendi telefonu aramadın? Şaşırdık mı? Hayır. Evet. Tamam dur oyun bilgisi arayacağım seni. Konuşamam şu an.
Anana adam iki oldu.
Vallahi şu an konuşamam.
Bu
Ya sen dedin ya ben dedim akşam arayacağım seni.
Bir dakika. Heh. Evet.
Oğlum mid oynama oynamaya farm kaçırıyorum lan.
Ya sen ne?
Ellerini takip et.
Bak, tamam dur arayacağım seni bak şu an oynayamıyorum bak. Hadi hadi. Vallahi öyle yapamıyorum. Bak en nefret ettiğim şeyleri yapma. Ne?
Geliyorum kanka topa doğru.
Allah aşkına dur kapatmasın arayacağım tamam mı? Dur bak.
Geldim.
Bekle arayacağım seni tamam. Tamam tamam seni arayacağım he he. Hadi. Bay bay. Sikeceğim. Yok dur, Duran abi kusura bakma.
Kanka sorun yok ya, ben direkt ayakkabı alacağım, ruh alacağım yani.
Doğru. Tamam ya. O da o noktadan sonra attı mı?
Üf, bu ne ya? Nasıl çar oğlum?
Kanka geri çıkman lazım ama ben dalamam oradan buraya. Geldim. Ha, onu dese demeseydin atacaktım şimdi.
Bu adam yok. Tamam base atmamış.
Kayısının flash yok çeksen keseriz bence.
Kanka milyon varken öyle ya. Milyon az can çalar.
Bu adam yok. Base atmış olabilir.
Ama kesinlikle kanka can çalarken elini kullanman lazım ona karşı.
Abi. Adam iyi.
Kanka ee, milyonlar nerede? Milyonlar yok. Şurada pusacağım kanka.
Dalganın
Adam sana doğru gelecek belki dalalım bir daha.
Hadi.
bekle.
Söyleyeceğim söyleyeceğim.
Adam buraya totem attı bu arada, haberiniz olsun.
Tamam base at tamam. Tamam. Lan adam biliyor lan. Burada olduğumu biliyormuş. Tamam ya flashlar kaçarım olmadı. Adam orada olduğumu nereden anladı ya?
Trundle, Trundle burada.
Yok lan milyon da geçmiyor oradan ben.
Trundle senin ormanda. Tamam dönmedi.
Ya ama.
Adam altı oldu abi. Adam altı oldu. Adam kombolayabilir ya.
Ya ucundan da yemem ya.
O lane'i bana iteceğim bro. Abi bu ne? Bu nasıl bir çar? Ulti atarsa öldüm zaten.
Gank atılmıyor ki.
Kerim ne yapıyorsun oğlum?
Yok kanka atmadı.
Yine güzel attım da yemedi.
Hatta sana bir şey diyeyim mi? Ora Word bu arada.
Taramıyor.
Abi bot yok. Ensar bot yok.
Evet. Hayır lan W. Evet. Evet. Ya sorma o zaman kardeşim.
W full. Set oynuyor ama işte. Gerçek hasar vurmak. Değil mi?
Q, Q, Q şey yapabilirsin, maxlayabilirsin bu arada.
Run vuruyor diye mi?
Ee, bayağı iyi oluyor.
Yani abi bu nasıl bir hasar ya?
Vuruşları çok güçlendiriyor.
Hadi ulti cooldownlarınız düştü yüzde on. İyisiniz.
Oğlum bu maç ben kerilerim de. Adam çar bozuk. Bu arada bota gelebilir bu adam. Heh, tamam.
Abi yeter ya. Daha yaklaşmadım bile birbirine.
Oğlum bu ne ya?
Kanka botu kaybettik ya. Vallahi bak ben şey
Tam bir kuşlasın da.
A P kasacak.
Ya bota geleyim ama totem nedir ki?
Gel. Ben benim.
Lane'i biraz daha açsın abi.
Bu adam bu adam yok. Bota geliyor olabilir. Bu
Geliyorum bota.
Gel.
adam yok. Bu adam yok. Bak şey yok.
Bota şimdi geliyorum.
Xerath'a. Al abi Xerath'ı.
Tam burada adam.
Okey. Nice.
Gitme gitme. Kayısı ölmedi.
Dive atsak ya.
Yo yo atamayız ya.
Çek ya lane. Bak. Benim Ignite'ım var aslında da.
Gitti katıl zaten, başka çare yok.
Midin canı az ama benim de canım az. Ben base atıyorum.
Gidelim base atalım.
Hamza'dalar yine.
Şş, şş.
Adam üst ormanımı dönmüş ya.
Biz o lane'i itmeyecektik.
Ensar'ın bize yardım edip öyle itmesi lazım diye. Bir kişi itmemiz lazımdı. Evet abi.
Adam yok.
Kanka bilmiyorum, benim de hiçbir şeyim yok.
Abicim biraz hasar mı vursam? Tamam.
Ha, kanka bekle koşuyorum.
Failledi.
Doğru. Ama aldın herhalde.
Flash'ı da yok artık kanka.
Abi bu ne? Trundle geliyor ya.
<laughs>
Çıkarsın lan. Bot yok.
Kanka ultiye bil bakalım mana var mı? Tamam adam. Ha adam kova hayret.
Geri yapıyorum.
Kamyonu bana.
Bu adam yok. Alt ormana gitti.
Ya abi. Xerath burada değil abi. Xerath'a mı baitliyorsun? Ki abi.
Benim şu
Evet, ondan korkuyorum ama iki v
benim şunu bitirip direkt şey çekmem lazım.
Trundle burada.
iki v bir olursa sıkıntı değil.
Trundle şurada.
Kanka dalıyorum.
Tamam. Geldi gibi.
Arkaya atarsın.
Bu adam yok.
Sıkıntı yok kanka.
Bu aha, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Kanka geri çıkmış taklidi yapıyorum, tekrar geldim. <laughs> Lane it.
Çok güzel abi, nice.
Ki abi. Kanka sen ölürsün. Ne yapacağız sen? Lane'i dive atacak.
Kanka geliyorum ben. Aha üç kişiler. Yürüyorum ben de.
Trundle da burada.
Yürüyorum yürüyorum ben Duran.
Okay.
Geldim geldim.
Trundle burada.
Can vereceğim ama.
Geliyorum bu arada size doğru.
Kanka çabuk gel o zaman.
Keser miyiz? Geldim.
Okay.
Duran kesersen ölür. Duran yavaşlattı mı adamı?
Bir şey.
Orada can çalmasın diye ya.
Ultisini harcadı.
Kite'lıyor.
Ah be. Keseyim mi?
Tamam. Onun shutdown'u vardı kanka.
Aha hadi. Ah be bir can. Şey gözükmüyor. Kanka çıkın. Şey gözükmüyor bu arada.
İki.
Of, Trundle buradaymış.
Mid yok bu arada.
Aga gel gel burada.
Mid gözükmüyor, dikkat edin.
Çıkalım o zaman. Çıkalım. Double vereceğim.
Bilis bilis bilis.
Gelsene.
Kanka.
Kanka ben çıkarsam ben de tek yerim. Vallahi.
Güzel nice. Kanka ölme.
Manam yok da ayrıca ya.
Ejder var aslında.
Adamları ejderi
Hamza. Kestiniz mi?
Abi nasıl ölmüyor ya?
Adamlar ejderde mi?
muhtemelen ya.
Kanka yok girmediler de.
Hop. Lan. Var mı? Talat bir şey diyeceğim. O adama bir gank atsam.
Kanka bu, bu adam keserim bile de.
He, ne yapıyor adam?
Canaz ya.
Ar
Tam anam yok. Ben vurmaya başladım kanka. Şey, sen bitti.
arkadan.
Aynen bir dolan bir tane. Çok güzel be.
He.
Nice. Asist de geldi.
Abi.
Kanka geliyorum ejdere doğru ama manam yok.
Kanka manan yoksa gelme amık. Ne yapıyorsun? Ölürüz ya.
Abi bir tane adamı düz vursa ölür be ya.
Korkuturuz. Tamam nice almadılar. Duran bota bir tane daha geleceğim. Şuradan mana dolduruyor. Kanka şuradan dolanacağım.
Ama bu adamlar şey yapmıyor. Tek ejderi ama ejder de ward. Ora ward'tu kanka, ejder ward.
Ben şu midi pushlayayım geliyor.
altı saniye kanka. Ensar ora ward'tu. Ejder ward'tu.
Tamam kanka, attım tel şeyi.
Yanındaki koşuyorum.
Abi bot koşuyor.
Şeyin kayıs.
Ben de koşuyorum. Geri çek la ejderi.
Çeksene çeksene. Geri çek geri çek ejderi nice.
Tamam. Aa, Trundle atladı.
Nice adam atladı adam atladı. Tamam.
Aha aha Trundle.
Adama dal, adama dal.
Boşalt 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 boşalt. Şey ultiledi nice. Tamam. Çaldırman değil mi?
Okey.
Bana attılar.
Tamam burst dedim.
Hepsini bana attılar orada.
Nice.
Çıkıyorum abi.
Adamları görüyorsunuz.
Takip edelim.
Adam Zhonya çekti. Adam Zhonya bastı. Adam buradan.
Ben base atıyorum.
Tamam.
Ya ben dururum lan lane'de. Şu an yenilemem var da. Bu adam ulti attı mı?
Atmadı diye gördüm. Atmadı kanka. Atmadı atmadı ulti atmadı.
Adam stun alıyor beni korkutuyor. Abi.
Aga abi.
Ya düz vuruş atamadım ya.
Lan kule. Çıkıyorum.
Geliyorum ona.
Kestiniz bu arada o adamı. Hiçbir şey yok. Şey ultisi olabilir. Aynen nice. Çok güzel. Hamza kasarsa alırız bu maç. Set güçlü ya.
Ensar senleyim, adamın red'ine mi bakacaksın?
Aynen. Ben zaten arkayı falan teklerim. O Ensar da beş birmiş zaten. Tamam. Duran ayakkabı ne çıkayım kanka ben?
Kanka ya ama karşı A P A P Tine al ya kanka.
Adamı şurada çekip kesmemiz yok mu diyecektim de.
Merkür mü?
Totemlemiş.
Geleyim mi?
Şu an botu oynayacağım. dört kişi oynayabiliriz. Ensar ultim var mı?
Oha! Bura wardlu.
Bak dive atarız gel. Ensar gel gel. Dive, dive'ımız var gel. Duran gitsene.
Kanka şura wardlu. Ayrıca Trundle da bot side'da.
Ensar atar mıyız dive? Nice öldü bu.
Hadi bakayım.
Adamlar da burada.
Kaç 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 kaç.
Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Attım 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 gel.
Attım. Aa ben öldüm abi ya.
Al abi Kaysa'yı al, Kaysa'yı al.
Tekledim. Girip girip çıktım. Çok güzel bu abi nice. Hamza tankla öldü.
Abi G G ya.
Oğlum o kadar güzel girdim çıktım ki. <laughs> Duran izledin mi beni? Kiana Kiana Kiana. Ben de.
Evet. Tamam ben geliyorum. Ama eğilik manam varsa.
Beni kovalıyor adam. Kes kes.
<laughs> Adam maymun oldu. <laughs> Harbi. Aa.
Al bence ya.
Mahvolmuş almam lazım bir kere senin.
Harbi lan. Karabaltan da. Bir gitsek. Kaç?
Tam bir yük kalmış. Bir Xerath kalmış ya kesmediğim. Ulti şu an iki saniye lan.
Nasıl iki saniye ama?
Hamza topa gel kardeşim.
Bildiğim bir nokta doksan üç saniye kanka.
Abi şey burada, Xerath burada.
Ejder mi var? Geleyim mi?
Randall burada ama onu keseriz ya.
Abi tapta olay var. Kanka tapa doğru koşuyorum ben.
Kanka şeyin canı az gelemez. Geliyorum bu arada ben de geldim.
Kanka dört saniye.
Okey.
Saniye.
Arjen sen ölme de yeter kanka.
Saniye. bir saniye.
Aha ar- arkamızdan şey geliyor.
Koşuyorum. Koşuyorum koşuyorum.
Dur bakayım Xerath gelecek mi? Dur bakayım Xerath gelecek mi?
Abi sen sen şakasın ama ya.
Ah be.
Night attım ama.
Kanka gelemedim be.
Ne yapıyoruz?
Ben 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 mid
Ben geliyorum alamet.
Alamet aynen ya.
pushlamaya gidiyorum.
Buradan alabileceğimiz tek görev alamet.
Bak alameti alıp base atıp e, direkt ejdere koşmam. Ih. İ. Ih. Her çarın kalkmıyor.
Kaysa burada.
Dikkat et, o adam açık.
Azıcık. Kardeşim öldük. Lan niye midde? Aha. Ben tutturdum.
Base atıp ejdere koşuyorum ben. Oy.
Ne yapıyor oğlum bu Qiyana?
Eee ee, ee.
Eee ee adam adamlar adamlar.
Koşuyorum abi. Abi sen şakasın.
Koşamıyorum. Canım yok.
Kanka set orada ya. Ona göre oyna.
Benim biraz can almam lazım.
Set diyorum Trundle.
Şuradan can alıp geliyorum.
Koş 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 çek onu eyle.
Duran çek. Öldü. Nice. Aha free free free.
Talat gitme.
Ah be.
Talat.
Kanka help.
Çık çık. Adam orada ejder alıyor.
Dur oğlum bir mana.
Allah'ım biz burada bronz gibi kill alıyoruz ya. Çıkın abi. Allah seni kendimden utandım. O Ensar. Boom. Sen ne yapıyorsun?
Helal lan Duran. Helal lan Duran.
<laughs> Abi ama öldüm mü galiba?
Adamsın be kardeşim. Duran adamsın kardeşim.
Gel gel. Alırız.
Aha sürmezler lan.
Yok alamayız. F F. Gamer.
Kassadin O P.
Hadi. Abi bu sefer maç G G Web.
<laughs>
Hop. Değil mi?
Ya oğlum bırak git. Yalnız Hamza ile güzel vurmuşuz ya bu arada.
Evet evet. Şey garibim çıldırıyordu. Boş Fiddle.
Mutlu olduğunda.
Öyle kanka o.